Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Açıklamalarını da ekrana getirdik. Fotomaç Galatasaray parlıyor. Arka arkaya Galatasaray haberlerini vereceğim arkadaşlar. Bir arkaya da alayım, seslendireyim. Devler Ligi elemeleri dahil çıktığı son on altı maçta yenilgi yüzü görmedi. Süper Lig'de taraftar önü, taraftarı önünde yaptığı son on dokuz karşılaşmada mağlup olmadı. Takımın başında kırk bir maça çıkan Okan Buruk otuz birinci galibiyetine imza attı. Sabah sanki makine. Kimmiş sanki makine? Mauro Icardi. Arjantinli Yıldız geçen sezon başladığı serisinde çıtayı yükseldi. on bir maçta on sekiz gole ulaşan oyuncu Hakim Ziyech'in mermi gibi şutuna bile kafayı vurup fileleri havalandırınca gününde adamı oldu. Bambaşka Kerem fanatik. Geçen yıl ilk on resmi maçta sadece üç gol atabilen Kerem Aktürkoğlu bu sezon kendini üçe katladı. yirmi dört yaşındaki futbolcu geride kalan on maçta dört gol ve beş asiste imzasını atarak Aslan'ın başarısında büyük pay sahibi oldu demiş Fanatik gazetesi. Evet, e, cumartesi günü gerçekten de e, keyifli bir maçtı. Yani iki taraf açısından da ama Mauro Icardi gibi bir gerçek var.
Demin yanlış söyledim. üç sıfırdan üç üç değil, iki birden üç üç galiba değil mi?
Galiba.
Bir mesaj almıştım.
Tamam.
Şimdi düzeltelim, yanlış olmasın.
Yanlış olmasın.
Mesajları dikkatle izliyorum yani.
Peki.
<laughs> e, ama hatayı düzeltmek lazım.
<laughs> Tayfun abi takipte. Tabii.
E, Icardi başka bir oyuncu. Şimdi herkes diyor ki o pozisyonda diyor Hakim Ziyech vurdu. Golüne ne alakası var? Çok net bir golcü refleksi var. Bence vuruyor orada yani. Çarpıp geçmiyor. Hakkını teslim edelim. Ee, her maç biz Icardi'yi konuşacağız. Niye? Çünkü her maç gol atıyor ve bizi Galatasaray'la buna alıştırdı. Atamadığı maçlarda da artık konuşacağız. Kötü oynadığı maçlar çok daha fazla konuşmaya başlayacağız. Çünkü muazzam bir çıta koydu. Muazzam bir çıta koydu. yüz ise çıta şu anda doksanlarda duruyor ve sezon başladığından beri de, de orada devam ediyor. Ee, bence rakipler için çok önemli, çok çok önemli bir e, kontrol edilmesi gereken oyuncu noktasında şu anda.
Kontrol ettiğin zaman da boşalan alana Kerem giriyor.
Kesinlikle. Kerem ayrı konuşacağız. Kerem e, o bölgenin değişmezi, bu kadar formdayken, bu kadar etkili oynarken, bu kadar e, santrofor türü gollere imza atarken iki golde ikisi de bilerek bilinçli vurulmuş. Bu kadar. Tabii. Yani dünkü maçın, pardon önceki günkü maçın e, sahadaki en önemli yıldızı. Hani bir yıldızlama yaparsan yüksek yıldızı ona veririz. Eskiden beş üzerinden oluyordu. Şimdi onlarda onlarda.
Yıldız tablosu.
Hani beş üzerinden bakarsan beş çok zordur biliyorsun yani.
dört hak edilmiştir ve bence sahanın yıldızıdır.
Ben Zaha olsam düşünürüm şu an.
Çoktan düşünüyordur yani, antrenmanda da görüyordur. Biz maçtan maça görüyoruz. O antrenmanlarda da görüyordur yani.
Ben hala bireysel çalışacağım, eksiğim var.
Allah korusun sakatlık makatlık olmaz inşallah. Sezon sonuna kadar böyle gider. Milli takım için de çok önemli bir oyuncu. Ama e, ben kolay kolay Zaha'nın orada forma alma ihtimalini düşünemiyorum. Yani İngiltere'ye ilk gittiğindeki uçan kaçan Zaha'yı belki yakalarsa e, Kerem geçebilecek.
Tabii ki forma şansı bulacaktır. Ama
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Avrupa'da Icardi'nin golü gündem oldu. Galatasaray'ın yeni transferi Hakim Ziyech çıktı ilk maçta taraftarı mest ederken performansı dış basında da yankı buldu. Hollanda basındaki haberde Ziyech yeni takımında harika bir asistle başladı. Galatasaray'ın galibiyetinde pay sahibi oldu. Bu sert şutta Icardi'nin bilinçli bir şekilde yaptığı müdahaleyle topun yönünü değiştirerek filelerle buluşturması dikkate değerdi denildi. İngiliz basınında Icardi Hakim Ziyech'in muhteşem golünü çaldı ifadesi dikkat çekti. Gazetede Hakim Ziyech yetenekli sol ayağıyla Icardi'nin kafasının üzerinden geçen şimşek gibi bir vuruş yaptı ve fileleri sarstı. Pozisyon Ziyech'e asist, Icardi'ye gol olarak yazıldı. Gol sosyal medya platformlarında viral hale geldi ve birçok kişi bunu Puskas ödülüne aday gösterdi denildi. Galatasaray'daki Ziyech etkisi yüzleri güldürürken teknik kadroya göre bu durum kaliteli oyuncular birbirini daha iyi anlıyor şeklinde yorumlandı. Okan Buruk ve ekibinin Ziyech ile beraber Zaha'nın da takıma girmesiyle beraber Icardi'nin de oyun içerisinde etkinliğinin artacağına inandığını belirtti. Aslan'la flash transferlerin takıma oturmasıyla beraber geçen sezon önemli maçlarda attığı gollere büyük katkı veren Icardi'nin etkinliğinin yeni kadro mühendisliğiyle yükselmesini beklendiği bildirildi. Galatasaray'da Okan Buruk'tan da büyük başarı. Galatasaray'ın hocası Okan Buruk, Sarı Kırmızılı kulübe geldiği günden bu yana takımın görüntüsü tamamen değişti. Aslan yenilmesi zor bir kulüp haline gelirken başarılı teknik adam da kırkıncı maçını geride bıraktı. Sarı Kırmızılar Buruk yönetiminde çıktığı bu maçta tam otuz bir kez sahadan galip ayrıldı. beş mücadele berabere sona ererken dört karşılaşmadan ise Cimbom mağlubiyetle ayrıldı. Galatasaray'da Zaha Kopenhag maçına hazırlanıyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Samsunspor karşılaşması sonrası yaptığı açıklamada Zaha ile ilgili olarak Kopenhag maçında kadroda olacağını açıkladı. Bu doğrultuda fil dişili kanat oyuncusu dünkü idmanda da takımla birlikte çalıştı.
Gelen haberlere göre otuz yaşındaki futbolcunun form grafiğini her geçen gün daha fazla yükselttiği öğrenilirken Danimarka ekibiyle oynanacak maç için de hazır hale gelmeye çalıştığı bildirildi. Tecrübeli oyuncunun ilk on birde oynaması beklenmezken karşılaşmanın gidişatına göre ikinci devrede süre almasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu şekilde Zaha'nın yavaş yavaş ilk on bire monte edilmesi hedefleniyor. Hakim Ziyech de yüzleri güldürüyor. Galatasaray'ın bu sezon kadrosuna kattığı süper yıldızlardan biri olan Hakim Ziyech, sarı kırmızı formayı ilk kez önceki gün giydi. Samsunspor karşılaşmasında ikinci kırk beş dakikada formayı alan faslı hücum oyuncusu ilk sınavında beklentinin üzerine çıktı. Özellikle teknik ekibin yıldız oyuncunun hazır ve iştahlı görüntüsüyle bir hayli memnun olduğu gelen haberler arasında yer aldı. Karadeniz ekibi karşısında tek devreye bir de asist sığdıran otuz yaşındaki futbolcunun gelecek maçlarda daha çok forma giymesi bekleniyor. Ziyech bir aksilik olmaması halinde Kopenhag karşısında da yeniden süre alacak. Icardi de rekora koşuyor. Galatasaray'ın Samsunspor'u mağlup ettiği maçta Icardi yine sahneye çıktı. Hakim Ziyech'in vuruşunda kafayla topu ağlara gönderen Icardi gollerine devam etti. Galatasaray'ın süper yıldızı Icardi, Samsunspor'a gol atarak Burak Yılmaz'a ait olan üst üste en fazla gol atan on bir maçlık rekoru egale etti. Icardi, Süper Lig'in beşinci haftasında oynanacak Başakşehir maçında da gol atarsa rekorun yeni sahibi olacak. Galatasaray'da yüz otuz yedi sahada yetmiş dokuz milyon euro kulübede. Galatasaray'ın Samsunspor maçında ilk on birde yer alan futbolcuların değeri yüz otuz yedi milyon euroyu, yedek kulübesindekilerin değeri ise yetmiş dokuz milyon euroyu buldu. Galatasaray'ın maç kadrosundaki oyuncuların toplam değeri de iki yüz on altı milyon euroyu aştı. Manchester United'da da sakatlık şoku Manchester United'da da sakatlık şoku yaşanıyor. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerinden Manchester United'da sakatlık şoku yaşanmaya başladı. United'da düzenli olarak forma giyen İngiliz sağ bek Aaron Wan-Bissaka'nın sakatlık geçirdiği belirtildi. yirmi beş yaşındaki oyuncunun hamstring sakatlığı nedeniyle yaklaşık iki üç ay sahalardan uzak kalacağı belirtiliyor. Manchester United formasıyla bu sezon beş lig maçına çıkan Wan-Bissaka, iki bin on dokuz yılında Manchester United'a elli beş milyon euroya transfer olmuştu. Hamstring sakatlığı bacağın arka tarafında. Stefan Kuntz'a da ödenecek rakam belli oldu. A Milli Futbol takımında Stefan Kuntz dönemi sona erdi. Ermenistan beraberliği sonrası koltuğu sallanan Kuntz'un Japonya yenilgisi son maçı oldu. T F F yönetimi Stefan Kuntz'un görevine son verirken Alman hocaya ödenecek sözleşme fesih bedeli de ortaya çıktı. Sabah gazetesine göre T F F iki bin yirmi dört Haziran'a kadar sözleşmesi olan Stefan Kuntz'a bu tarihe kadar olan alacaklarını ödeyecek. Söz konusu rakamın bir nokta iki milyon euro olduğu belirtildi.
Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.